Evet, Adıyaman'a doğru gidiyoruz. Siverek'ten ayrıldık ve köprü önümüzde muhteşem. Şimdi köprüden geçeceğiz. Bu muhteşem köprünün gerçekten uzaktan gördük ayaklarını, bizi de heyecanlandırdı. Tabii ki buradan giderken nereye gideceğiz? Nemrut'a gideceğiz. Nemrut'a tırmanacağız. Gün batımını izleyeceğiz ve sonra yolculuğumuz Adıyaman'a doğru gideceğiz. Ve bu gerçekten uzun yıllar önce işte bu gölün, yani birikmiş olan Atatürk Barajı'nın sularının üstünden geçmeyi sağlayan. Daha önce burada özellikle feribotlar çalışıyormuş ve evet, Nisibi Köprüsü, evet, inanılmaz. Bu keyfi yaşayalım, bu güzelliğe. Köprü. Evet, Nisibi Köprüsü'nün üstünden gölü gösteremiyoruz. Evet, karşımızda da güneş muhteşemliğiyle gösteriyor. Biz de bu Nisibi Köprüsü'nün üstünün güzelliği, gerçekten çok güzel bir köprü inşa edilmiş. <laughs> Buradan imkan varsa gölü göstermeye bakıp çalışacağız ama imkanlar dahilinde sanırım değil. Yolumuz Nemrut'a doğru gidiyor. Gün batımına yetişmeye çalışıyoruz. Tam zaten şimdi güneşin kızıllığı çıkıyor. 20 kilometre bir mesafem kaldı. Şu an güneş yukarıda. Ben daha önce buraya 2 yıl önce gelmiştim ama gece 2'de gelmiştik. Buraları gündüz gözüyle görememiştim. Şimdi en azından gündüz gözüyle tırmanış yapacağım. Ve o gün batımındaki heykellerin görünüşünü izleyeceğim. Gün doğuşu müthişti. Gerçekten harika bir kızıllıktaydı. Sanırım gün batımı da aynı mükemmellikte olacağına inanıyorum. Bir de onu yaşayacağım. Yol gayet iyi. Direkt olarak şu an sıkıntı yaşamıyorum yolda ve tepeye doğru tırmanışa devam ediyoruz. Evet. Gün batımına yetişmek için biraz hızlandım. Umarım ona yetişeceğim yani.
Nemrut'a kadar geldik ama neye geldik? Gün batımını izlemeye geldik ama geç kaldık. Yani buraya aslında gün batımından, güneş batımından önce gelmek gerekiyor. Müze kartı giriş için uygun. Pandemi sürecinde kendi aracınızla ta ki yukarı kadar çıkıyorsunuz. Ondan sonra yürüme mesafesi. Ben daha önce gün doğumuna gelmiştim. Gün batımına gelmek istedik ama gün batımına kaçırdık yani bundan dolayı. Bakalım bir daha geri döndüğümüzde bir de şurada güzel bir dinlenme tesisi var. 24 saat açık. Oradan da bazen bu manzarayı izleyebiliyoruz. Buradan dinleneceğiz, bir çay içeceğiz, kahve içeceğiz. Sonra bir daha Adıyaman'a doğru döneceğiz yani. Geldik, terasa geldik. Teras kısmını göstereyim. Aslında burada da dinlenecek bir alan. Çok keyifli. Buraya gelen hani gün doğumundan önce burada mola yapılabiliyor. Çok güzel, iç tarafta çok güzel bir Rus sobası var. Burada da manzara. Gerçi biz dağdan o gün batımını kaçırdık ama hala burada bir kızıllık mevcut. Burada bu manzara hala gün batımı yukarıdan çok daha iyi oluyor. Ben gün doğumunu yaşamıştım ama yapacak bir şey yok. Birkaç gün sonra bir daha geri dönüşte eğer varabilirsek bu sefer gün batımı değil de o yukarıdaki heykellerin olduğu kısmı göreceğiz. Öyle devam edeceğiz. Araç ciddi anlamda buraya çıkarken zorlanıyor. Eğer düşük beygirli, düşük bir araç varsa yani CC'si birinci, ikinci vitesle çıkmak zorunda kaldım ben. Ve geldik ama görme ihtimalimiz olmadı. Aslında biz şuraya gelirken yolun tırmanışı zor olduğu için biraz sizi geciktiriyor. Yakın bir mesafe yani yoldan 24-25 kilometre hesabınıza göre 24 kilometreye çok hızlı geleceğinizi düşünüyorsun ama dağa tırmandığınız için bu mesafe çok daha uzun bir sürede kat ediliyor. İki tane şey var. Bir doğu, bir de batı terası var. Bir de buradan batıya doğru olacağız.
Diğer tarafta bir teras daha mevcut. Oradaki terasın özellikle zemini camdan yapılmış olması. Bir de orayı gösterelim. Karakuş Tümülüsü'nün hemen yanından biz zirveye doğru gidiyoruz. Bir de burada aslan figürü var. Bu heykelleri herhalde giderken karşılayan heykeller. Yolumuz bu sefer daha başka bir yol. Rota çizdik. Evet, Nemrut'a kadar çıktık ve batı şeyindeyiz. Batış, güneşin batışını izleyeceğiz. Daha önce güneşin doğuşunu da izlemiştik ama şuradaki ambiyans, özellikle heykeller inanılmaz derecede güzel. Gerçekten herkes de fotoğraf çekmeye çalışıyor. Burada direkt olarak baktığımız zaman Herakles ve diğer bura bozulmuş. Doğuştaki tanrıların duruşu çok daha güzel. Doğu kısmı, batışta da şu an yüzlerine ışık vuruyor. Doğuşta da güneş onları ilk ayda şey yapıyor, ışıklandırıyor. Batışta da son ışığını yine buraya vuruyor. Çünkü merkezde ışık bitiyor. Bu bölgenin en yüksek bölgesindeyiz ve sanırım son zamanlarına doğru gidiyoruz. Çünkü Ekim'in bugün 24 Ekim 2020 ve burası şu an muhteşem. Bir 15-20 dakika sonra gün batımını tamamen çekmiş olacağız ve gün batımını da direkt olarak güneşin batışını, gerçi şu an bulutlar var. Umarım o saatte bulutlar da buradan yok olur. Biz de o güneşin batışının muhteşemliğini izlemiş oluruz. Tabii ben de fotoğraf çekmeye başlayacağım. Evet, biz batım için geldik ama <laughs> batımda bir şey kalmadı. Yani bulutlar güneşi kapattı. Bize kar kalan bu havada çay içmek. Gerçi ay da çıktı. Gökyüzüne bir gösterebilsen şimdi havanı, gerçekten burada ay çok güzel <laughs> görünüyor. En azından <laughs> bunu görebildik. Güneşin batımı bulutlar kapatsa da ay burada. Gerçi şurada bakın ambiyans çok güzel. Yani insanlar artık bu ambiyansı ne yapıyor? Yaşamaya çalışıyor.
Evet, yavaş yavaş da soğuk esmeye başladı. Herkes de montunu falan giymeye başladı. Evet, gün batımı eğer şans işte dediğimiz gibi gerçekten her zaman size bu durum söz konusu olmuyor. O kadar geliyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bir bulut arayı kapatınca böyle çay içmek <laughs> kalıyor elimizde. Neyse, o yapacak bir şey yok. <laughs>